Ha, misler gibi olmuş da misler gibi olmuş. Ha, şöyle hadi bakayım. <laughs> Hoppa! Müjdeler olsun kız, bak baban geldi. Hadi git öp babanın elini. Cabbar, bak kızın geldi. Hadi koş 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 koş, hadi.
Baba!
Ah, Hanzo!
<laughs>
Sus terbiyesiz, sensin Hanzo!
Anne sen çıldırdın mı? Polis her yerde onu arıyor. Kaç kişi yaralamış?
Sus kız, adamcağızın yüreğine inecek. Ne biçim evlatsın sen?
Anne sen deli değil, zır delisin!
Aa, Allah Allah!
İmdat! Polis! İmdat!
Aa, sus kız! Bağırma, bütün mahalleyi başımıza toplayacaksın, buraya gel diyorum! Polis! Bak hala polis diyorum! Sussana! Allah'ından bul inşallah, bir şeycikler demem!
Hanzo! Polis!
Allah! Gel buraya, gel! Çekil diyorum! Çekil! Dur evladım, dur sen, dur canım! Heh, dur! Kız bana bak, parça parça ederim seni! Bağırma, herkes bize bakacak!
İmdat!
Allah'ından bul inşallah bir şeycikler demem!
Polis!
İmdat!
İmdat!
Polis gel! Gel gel!
Yetişin! Hanzo burada!
Hanzo burada!
Hanzo burada, yetişin!
Buraya gelsene sen! Gel Cabbar'ım gel!
Yetişsin!
Gel, babanı
Polis!
İmdat!
Polis
gücendireceksin,
Hanzo
imdat!
Allah'ından bul inşallah!
burada!
Sus!
İmdat! Yetişin! İmdat! Polis! Hanzo burada! Polis gel! Gel gel!
Aman kurban olayım! Evimin erkeği gelmiş! Canım benim! Her gece bunları sen gittiğinden beri koklar koklar yatarım! Koklar koklar yatarım! Hah, otur şöyle bakayım. Ha.
Koku koku, boku koku.
Aa, naftalin kokuyor anacığım, naftalin!
Yaftalin yaftalin.
Ha şöyle. Şu güzelliğine bak yarabbim! Haydiye bak! Fidan boylum benim! Aslanım benim, aslanım! <laughs> Ay, aslanım! <laughs>
Aslanım benim.
Ay! Canım! Hadi canım! Canım benim! Yerim seni ben! Acıkmışsındır evlatcığım. Bak sana yemek getirdim. Ne de olsa evladımsın. Aç kalmana dayanamadım gene. Ha, de bakayım.
Anne vallahi sen zır delisin! İmdat!
Sus kız sus! Bağırma vallahi seni boğarım! Sus sus sus!
O ayı inşallah seni parçalar yer!
Babana ayı deme!
Ayı, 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 ayı işte! Ayı!
Ha. Gelip babanın elini öpüp gönlünü almaz, özür dilemezsen sana bundan sonra yemek falan yok. Anlaşıldı mı nankör evlat ha? Puh!
Ne yapıyorsun sen bakayım öyle yerlerde, he? <laughs> Evinin her köşesini özlemişsin. Bak sana ne getirdim, al.
Bu ne?
<laughs> Nargileni görünce şaşırdın değil mi? 25 senedir bunu bile sakladım, ha canım benim!
Bu ne mu? Memme, memme!
Aa, değil anam, nargile, nargile! Hadi al şunu bakayım fokurdat, hadi, hadi fokurdat! Hadi, hadi!
Memme!
<laughs> Allah Allah! Ha, içine çek, içine çek! Ah!
<laughs> İçtim.
<laughs> Ay Allah!
<laughs> Yagile.
<laughs> Nargile! Ama kabahat bende oldu, suların hepsini içtin!
İçtim, içtim.
<laughs> Yanlış bağladım herhalde! <laughs> Heyecandan, heyecandan!
<laughs> Heyecan.
Aa, şşt, ben kapıyı açmaya gidiyorum.
Ben kapıyı açmaya gidiyorum. Kapıyı açıp geleyim.
Aa, hoş geldin Sevim.
Hoş bulduk, Feride'yi almaya geldim.
Feride mi?
Evet, akşam Ayşe'lerde toplanacaktık. Şey bu, Hanzo bu! Evet, Hanzo bu!
Ben Hanzo.
Ha canım
<laughs>
Hanzo!
benim! Yok kızım yok, Cabbar amcan. Hadi Cabbar amcan ev, gel öpeyim elini.
Hanzo! Polis arıyor onu!
Gel.
Çok tehlikeliymiş Şükriye teyze, vallahi çok tehlikeliymiş!
Şşt, değil, değil, değil.
Polise haber vereyim ben.
Dur anacığım. Allah Allah.
Buydu buydu.
Şşt, sus, sus.
Öldü öldü. İki oldu ölü.
Hadi hadi kaldır, kaldır, kaldır. Tut, tut.
Saç. <laughs>
Allah Allah, hadi, hadi.
Süt süt.
Süt ya, aslan sütü, Cabbarım benim! Hadi bakalım, evine hoş geldin, senin şerefini içiyorum, hadi bakayım! <laughs>
Kaka süt, kaka süt.
Aa, Cabbar, senin vallahi ağzının tadı da kaçmış. Anacığım sen eskiden böyle değildin. Ama seni nasıl bulup getirdimse dilini de çözdüreceğim. Yavrum benim!
Yavrum benim.
Canım yavrum!
Ete.
Kapı kapı!
Kapı kapı. Vurayım mı?
Sus, olmaz! Şşt, arkaya dur, arkaya dur!
Vurayım vurayım.
Aa, hoş geldiniz!
Sevim sizde değil mi? Kız hala gelmedi, meraktan çatlayacağım Şükriye Hanım.
Yo, vallahi ben hiç görmedim. Belki Feride ile bir yere gitmişlerdir ya.
Ne oldu acaba? Başlarına bir iş gelmiş olmasın?
Aa, Allah korusun bir şeycik olmamıştır. Neredeyse gelirler. Buyurun yemek yiyelim, hadi buyurun.
Sağ olun.
Hanım.
Buydum.
Allah Allah!
<laughs> Buydum, buydum. Öldü. <laughs>
Gel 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 gel, yavaş yavaş!
Yavaş sol.
Yavaş yavaş!
Şş, yavaş yavaş.
Heh. Hoppa! Hadi gel öbürünü alalım.
<laughs> Üç oldu, üç, üç.